Evet, videonun ikinci bölümü. İkinci bölümünde camları sildik böyle. Ayna gibi oldu. Komşu annem burada. Biz bir hata yaptık. İkinci bölüm aslında geçmeyecek. Birinci bölüm olacaktı o temizlik videosunun. Ama ikinci bölüm de olsun. Bir şey olmaz. Fazladan video. <laughs> Değil mi komşu annem?
Evet. Şimdi sen beni çekiyor musun?
Evet.
Devam ediyor musun?
Evet, devam ediyorum.
Evet, demirleri de parlattık.
Böyle.
Şimdi bu alt kısımları da sildik.
Şimdi ben buradaki mobilyayı yapacağım. Masayı bir de şurayı, değil mi?
Evet, bununla da camlara uzandık.
Evet.
Yetişemediğimiz yerlere.
Yetişemediğimiz yerlere.
Şimdi ne yapıyoruz? Camımızı gösteriyoruz ve tüllerimizi kapatıyoruz.
Böyle.
Wow, karşıki bina daha güzel görünüyor, değil mi?
<laughs> Evet. Çok güzel. Böyle.
Şimdi ben bunu kapatıyorum.
Ben masayı sileceğim. Bir de şuradaki şeyi sileceğim, değil mi?
Tamam.
Televizyon.
Evet, seni çekerim şimdi.
Şunu sileceğim.
Perdelerimizi kapatıyoruz. Oh, mis gibi bir cam oldu.
Evet. Şimdi
Şimdi ben seni çekiyorum. Bak bunları buraya aktarıyorsun.
tamam.
Örtüyü alıyorsun.
Tamam.
Ve silmeye başlıyorsun.
Lütfen komşu annem şuraya basmasın.
Tamam, hadi.
Bunu çıkartayım.
Şalını çıkar çünkü sıcaklarsın. Çiçeğimizi alıyoruz. Örtümüzü de alıyoruz. Ben de mola veriyorum. Hem dinleniyorum hem sana bakıyorum.
Şuradaki şey.
Onu öteki taraftan da alabilirdin. Neyse ki uzandın.
Evet. Bunu alacağım değil mi? Toz bezi.
Evet. Ve bugün öğrencilere örnek olmak istiyoruz. Artık annelerine, komşu annelerine, anneannelerine, babaannelerine yardım edebilirler tatilde.
Bir gününüzü 15 günün bir gününü yardım etmeyle olabilir.
Evet. Evet. Temizlik de şart. Yani temizlik olmadan olmaz.
Zaten pis bir evde de yaşanmaz.
Yani. Hem de şöyle bir şey var. Gerçekten de
Korona döneminde temizlik lazım.
korona dönemi ayrı konu. Bir de yani farklı farklı şeylerle siliyoruz. Bazen diyordum ben cam silmeyi mi beceremiyorum? Neden lekeli kalıyor? Meğer temizlik deterjanlarından kaynaklanıyormuş diye düşünüyorum. Bir de bezden tabii.
Evet, istediğin gibi onu koyabilirsin Asya'cığım. Kendi kafana göre düzenleyebilirsin. Farklı bir şey de yapabilirsin nasıl beğeniyorsan.
Yok, böyle güzel.
Tamam, güzelse sorun yok.
Şimdi bunları buraya alıyorum.
Evet, şimdi onları oraya aktarıyoruz. İnsanın böyle komşu kız olması ne kadar iyi bir şey, ne kadar güzel.
Komşu annesi olması da çok iyi bir şey.
Böyle oturuyorum ve izliyorum. <laughs>
Şimdi ne kadar temizleyeceğimiz yer kaldı komşu anne?
Şimdi hemen hemen bitti gibi. Salonda zaten çok toz alınacak bir yer yok. Sehpalarımız vardı.
Cam azıcık uğraştı.
Masamız vardı. Yani cam sehpamız vardı.
Şimdi
Fazla da
o küçük oda kaldı. Her şey en azından kalacak mı?
ya onları ben yeni yaptım, ona hiç gerek yok. Bir tek bugün salona yönelelim. Bugün salon olsun.
Evet. Daha sonraki günler öbürleri de olur.
Evet. Hepsi bir günde olmaz. Bezini al baştan. Bezini al. Evet. Bak omuzuna tak onu. Asya'cığım omuzuna at bezini şöyle. Omzuna at. Ha. <laughs>
Bu kadar yeter.
Yeter. Evet. Çok sıkmana gerek yok. Yakından çekiyoruz Asya'cığım. Yakından yakından.
Temizlik
Hadi Asya'cığım hadi. Aferin Asya'cığım. Şimdi bizi izleyenler kesin birer bez alırlar, başlarlar toz almaya.
parlaklıklı bir görüntü.
Bu şeyle yani. Çünkü ben ne zaman temizlik yapanı görsem canım temizlik yapmak istiyor. Asya'cığım anneni de yapıyor musun böyle?
Yapıyorum artık, yapmıyordum ama.
Onları da yere koyabilirsin Asya'cığım. Silince tekrardan yerine alabilirsin.
Ev süpürmeler, çamaşır asmalar yapıyorum ben.
Oo, süpersin sen.
Toz almaları da yapıyorum ama böyle bazen almıyorum, bazen alıyorum.
Her zaman olmaz tabii ki de. Ara sıra tabii ki de.
Ödevlerimiz de var.
Okul zamanında daha çok ödeve yöneleceksin. Asya'cığım nasıl sence? Camsil?
Güzel, çok temiz oluyor.
Hiç leke de bırakmıyor değil mi?
Evet.
Hiç iz de bırakmıyor. Kokusu da yok. Tıkamıyor da.
Evet.
Bazen o sirkelimi alıyoruz. Resmen ev sirke kokuyor ve beni tıkıyor yani o sirke. Ve çok da lekeli bırakıyor.
Evet.
Evet.
Şimdi bunları
O plakçaları da koyabilirsin. Onu da silebilirsin üstünü. Bir kere çok azıcık üstüne püskürtüp.
Şöyle göstereyim size.
Çok az. Evet, yeterli.
Yeterli.
Toz bezini, aa, Asya omuzuna koy dedim, yere atmışsın Asya.
Ay pardon.
Olsun, o kadar olacak. O şarap şişesini de silebilirdin çıkarıp içinden. Sadece şişeyi. Onu çok dikkatli. Sakın kırma. Çünkü o kaç senelik, bak bakalım. Kaç senelikmiş. Onun tarihi yazar üstünde.
Ben göremedim.
Göremedin mi?
1500 ne yazıyor burada ya? Tarih mi ki o?
Tarihine bak bakalım.
2006.
Evet. 2006, 2022'deyiz. Kaç sene olmuş?
2023. 2, 16, evet,
16 sene mi olmuş? 16, 17 senelik şarap bu.
Neden hiç içmiyorsun?
Neden hiç içmiyorum? Özellikle hiç içmiyorum. Onu öyle saklıyorum.
Altı da böyle.
Evet. <laughs> İçmeyi de düşünmüyorum. Yani buradaki şaraplarımı hiçbir zaman kullanmıyorum. Böyle koleksiyon yapıyorum sadece. Yani böyle görmeyi seviyorum onları.
Mumuzu da alıyoruz.
Evet, mumu da koyuyoruz. Ondan sonra bütün temizlik malzemelerini kovaya dolduruyoruz. Ondan sonra süpürgeyi de açıp
Hayır.
Evet.
Süpürdüğümüz bir kısmı.
Bak düşündük düşündük, leylak bunun adı. Neydi bunun adı? Neydi bunun adı? Leylak. Şu.
Aa evet.
Leyla düşünemedik. Neydi bunun adı? Neydi?
Hepsini koyuyoruz.
Evet, kovaya doldur ne varsa, bezini. Bunları da.
Bunları kullanmadık.
Onları da evet, lavaboda, onlar lavaboya şeye zaten.
Kullanacağız değil mi?
Kullanacağız tabii ki de.
Daha videomuz var.
Şimdi bezini de alabilirsin. Bezini her tarafta unutuyorsun.
Benim.
<laughs>
Evet, şimdi hangi nereye gidiyoruz?
Şimdi hiçbir yere gitmiyoruz. Şimdi süpürgeyi çıkaracağız.
Evet.
Güzel süpüreceğiz. Güzel yerinde sileceğiz. Ondan sonra artık bugünlük bu kadar. Yani bütün evi temizleyemeyiz.
Tuvaleti?
Onu zaten Gözde ablan yaptı akşam ince temizlikleri.
Tamam.
Biz de dedik hem böyle bir çekim yapalım, hem bizi özlemişlerdir. Hem bundan sonra devamını getirelim. Bizi izlemeye devam edin.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.